Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavını kazanan arkadaşlarımız ne yapacak? Onları ne gibi bir işlem bekliyor vesaire hepsini aktaracağız. Tabii ki bundan önce bir abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi diyelim siz bursluluğu kazandınız ve bursluluk parasını almayı bekliyorsunuz. Ama bu süreçte yapmanız gereken bazı süreçler var ve durumlar var. İlk öncelikle birincisi beklemek. Neyi bekleyeceksiniz? Okula kart gelecek. Yani sizin kendi okulunuza. Hangi okulda okuyorsanız o okula, müdüre bir banka kartı gelecek. PTT tarafından veya Vakıfbank tarafından ama çoğunlukla PTT'den geliyor. Bir zarf gelecek ve bu zarfın içerisinde hem kartınız olacak hem de kartın şifresi yazacak. Bunu unutmayın. Ondan sonra bu kartı aldıktan sonra zaten yapmanız gereken işlemleri sizlere teker teker müdürünüz aktaracaktır. Diyelim aktarmadı, ne yapacaksınız? Siz bu kartı gideceksiniz, bir ATM'ye sokacaksınız, deneyeceksiniz, şifrenizi vesaire gireceksiniz. Ardından onaylatmanız gereken belgeler varsa onaylatacaksınız. Çünkü bunu müdürünüz tarafından belirtilecektir. Şu belgeyi onaylatman gerekiyor vesaire, şunu yapman gerekiyor diye. Bunlar var ise yapmanız gerekiyor. Yani onaylatmanız gereken bir şeyler varsa yapmanız gerekiyor. Ardından yaptıktan sonra tabii ki bu işlemler bir hafta içerisinde veya 2-3 gün içerisinde bitecek işlemler değil. Çünkü kartın gelmesi bir süreç, kartın ondan sonra gelip de onaylatılması vesaire bazı işlemler süreci, o yüzden bu yaklaşık bir aya kadar sürebilir. O yüzden bununla birlikte Ekim paranızı alamayabilirsiniz. Ekim paranızı alamazsınız ama bu gitmez. Yani herhangi bir şekilde Ekim paranız ortadan kalkmaz. Ekim parası bir dahaki ay yatar. O da 1200 lira yatar. Onu da söyleyeyim. Yani toplu para alırsınız. O yüzden içiniz rahat olsun. En geç 2-3 hafta içerisinde halledersiniz zaten. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.